Bugün konuğumuz 2015 model Volkswagen Jetta. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bir sonraki videoda hangi aracın olmasını istediğini siz belirleyebilirsiniz. Otoshops'un Kartal şubesindeki stoklara bakmanız yeterli. İlginizi çeken, aklınıza takılan, merak ettikleriniz olduğu bir model varsa orada bana yorumlara yazın. Ben de bir sonraki video için o aracı ayarlamaya çalışayım. Satılması durumunda ya da çekime engel bir başka durum yoksa pek tabii ki ben de bu aracı size anlatmak isterim. O araç her neyse. O zaman konumuza geri dönecek olursak bu yanımdaki 6. nesil Volkswagen Jetta yeni nesil şu anda piyasada ama sadece Kuzey Amerika pazarlarında satılıyor. Avrupa pazarları için herhangi bir düzenleme, ayarlama vesaire yapılmadı. Satılan son Jetta nesli bu yanımdaki araç. 6. nesil Jetta adından da anlaşılabileceği üzere belki de 6. nesil Golf'le aynı altyapıyı paylaşıyor ama bir bölüme kadar paylaşıyor. Çünkü bu nesil geliştirilirken Volkswagen biraz daha farklı bir amaç uğruna çalışıyordu. Dünyanın en büyük üreticisi olmak istiyordu. Bunun için Toyota'yı geride bırakmaya çalışıyordu. Kuzey Amerika'daki satışlarını abartılı bir şekilde artırmaya çalışıyordu Volkswagen. Bu otomobil de bu artışı sağlayabilmek için tasarladı. Bunun iki tane neticesi oldu. Bir tanesi Dieselgate. Biliyorsunuzdur zaten o konuyu. Volkswagen dizel motorların emisyon ölçümlerinde bazı düzenlemeler yapmış diyelim. Hadi iyi tarafından bakalım işe. Bu da Amerika'da tabii ki keşfedildi. Çok büyük cezalar aldı vesaire vesaire oldu. Elektrikliye dönüşüm hızlandı. Dizellerin ömrü neredeyse tamamen bitti. Emisyon konusunda daha fazla sıkıştırılmaya başladı otomotiv endüstrisi. İkinci konuysa Jetta biraz daha farklı bir yaklaşımla geliştirildi. Eskiden Jetta özellikle Kuzey Amerika pazarında premiumlarla normaller arasındaki eksik halka gibi çalışan bir otomobildi. Biraz daha premium sedan olarak anılan bir otomobildi. Bu nesille birlikte ise oradaki düşük bütçe otomobilleriyle daha iyi savaşabilecek bir hale getirilmeye çalışıldı. Bunun için daha düşük üretim maliyetleri en önemli konuydu. Bu nedenle bu otomobilde doğrudan Golf 6'nın altyapısı kullanılmak yerine ön tarafında Golf 6 altyapısı, diğer taraflarında ise daha farklı parçalar kullanıldı. Mesela Kuzey Amerika pazarı için üretilen Jetta'ların arka aksında torsiyon çubuğu bulunuyor. Bizde satılanlarda çok kollu arka aks sunulmasına karşın üretim maliyetlerini düşürmekten kastettiğim şeyler bunlar. Ve Kuzey Amerika pazarındaki araçların mesela malzeme kaliteleri de çok daha düşük bizde satılanlara göre. Bizde yüksek kaliteli versiyonlar satıldı. Bu kısımlar yani bizi çok fazla ilgilendirmiyor ama biraz tarihçesinden belki de bahsetmek lazım. Yine de bu Jetta bir önceki nesil Jetta'ya göre biraz daha farklı üretildiğini, biraz daha farklı bir anlayışla geliştirildiğini hissettirebilen de bir otomobildir. Bu arada Jetta markası bizde çok bilinmez ama Golf kadar eski bir markadır Volkswagen açısından. Bizde arada Bora adıyla satılmıştı bu sedanlar. Bora sanki Golf'ün sedan versiyonuymuş gibi ama tam olarak öyle değildi. O da ayrı bir modeldi. Hem Golf'ün hem de Bora'nın station wagon versiyonları vardı mesela. Sadece ön tarafları farklı olmasına rağmen Volkswagen böyle bir zahmete bile girişmişti. Bunun dışında Jetta ile ilgili bir diğer konu, kendi adına bir vergisi vardır Jetta'nın. Jetta vergisi Meksika'dan ithal edilen otomotiv ürünlerinden alınan bir vergi, gümrük vergisi, ek gümrük vergisi.
Tabii ki resmi olarak böyle geçmiyor. 9000 bilmem kaça bilmem ne kararnamesi diye geçiyordur. Ama endüstride bu verginin adı Jetta vergisi olarak geçiyor. Vakti zamanında Volkswagen gerçekten çok yüksek satış rakamlarına ulaşıyordu Türkiye'de ve Türkiye'de bir üretim tesisi kurma baskısı altındaydı. Bu baskının güçlendirilebilmesi için de en çok satılan modellerden bir tanesinin üretildiği Meksika'ya ek gümrük vergisi gelmişti. Bu nedenle de mesela orada üretilen Mazda modelleri de bu ek gümrük vergisine tabi oldu. Hatta bazı Mercedes modelleri de Meksika'dan yine ithal ediliyordu. Onlar da ek gümrük vergisine tabi olmuş durumdaydı. Diyeceksiniz neden tek modelin geldiği Meksika'ya vergi uygulanmış? Çünkü diğer üretim tesisleri Avrupa Birliği içerisinde, oraya ek vergi uygulayamıyoruz. Çünkü ortak pazarın içerisindeyiz. Uygulayabileceğimiz yerler var, uygulayamayacağımız yerler var. Meksika uygulayabileceklerimizden bir tanesiydi. Bir Jetta satın almak istiyorsanız bakmanız gereken konular, bir C sedan satın alıyorsanız bakmanız gereken temel konu aslına bakarsanız bu otomobiller yoğunluklu olarak filo müşterileri tarafından tercih ediliyorlardı. Kurumlar bu otomobilleri büyük filo şirketlerinden kiralıyorlardı ve çalışanlarına veriyorlardı. Kiralık bir otomobil her zaman özenle kullanılmış bir otomobil olmayabilir. Bu nedenle bu otomobillerin mesela altlarına bakmanız gerekir. Bir C sedan satın alıyorsanız, filodan çıkma olasılığı olan bir otomobil satın alıyorsanız buna dikkat etmeniz lazım. Altı vurulmuş mu edilmiş mi, jantları sağlam mı, lastikleri sağlam mı? Bunlara bakmanız lazım. Çünkü temel özensiz kullanımın göstergesi aslında buralardadır. Kaza bela dışındaki konularda gözle görülmeyecek, hemen gözünüze batmayacak yerlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında Volkswagen'in TDI motorları, TSI motorları yağ yakmasıyla bilinir. Bazen yağ eksiltebilirler. Bunlara dikkat etmeniz gerekir kullanırken. Eğer doğru yağla doğru zamanda tamamlanmadıysa motorların yağları bazı ağır sorunlar ortaya çıkabilir. DSG ile ilgili mesela bu araçta da bulunan DSG şanzıman çift kavramalı bir şanzımandır. DSG ile ilgili bazı karabasana varacak yorumlar var ortada malumunuz. Bunlar zaman içerisinde çözülmüş şeyler. 2015 model bir otomobilde bu çözümlerden yararlanmadan bugüne kadar çok rahat erişemeyecektir. İyi kullanılırsa uzun ömürlü bir şanzımandır DSG. Bu arada size çok iyi bir yol arkadaşlığı yapar. Motorun performans hissini artırır, motorun tasarrufunu artırır. Kararlı geçişleri, hızlı geçişleriyle sürüşünüzün akıcılığını artırır. Çok çok iyi bir şanzımandır. Özenli kullanılması gerekir. Özenli kullanıldığında da size dediğim gibi çok güzel bir yol arkadaşlığı yapacaktır DSG şanzıman. Diğer konular direksiyonda, burası biraz soğuk ve yağmur yağıyor hafiften. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Jetta'nın direksiyonuna geçelim. Neler var neler yok. Bagajı, arka koltuğu, kokpiti ve sürüşünde neler var? Bu otomobilden neler bekleyebilirsiniz ve neler bekleyemezsiniz? Onları anlatmaya çalışayım size. Şimdi Volkswagen Jetta'nın direksiyonundayız. Arkadan öne doğru konulara hemen başlayayım. 510 litrelik bir bagaj hacmi var otomobilin. Çok kullanışlı bir bagaj aslına bakarsanız. Arkada çok kollu bağımsız aks olmasına rağmen bagaj duvarları nispi olarak daha düz tasarlanabilmiş. Çok geniş bir yükleme ağzı var. Bugünkü sedanların çoğundan daha geniş bir yükleme ağzı var bu otomobilin. Çünkü kupevari tasarıma sahip değil. Bayağı bildiğiniz kambur sedan tasarımına sahip bir otomobil. Eskiden sedanların kupevari gözükmesi gerekmiyordu. Bayağı bildiğiniz sedan gibi gözükmeleri yeterli oluyordu. Bugünlerde ise biraz daha süslü tasarımlar var. Bu nedenle bagaj hacimlerinde Bagaj hacimlerinin kullanışlı biraz daha kısıtlanıyor aslında sedanlarda. Bu otomobilde öyle değil. Geniş bir yükleme ağzı var. Rahatça kullanabileceksiniz. 510 litrelik hacmin üstüne bir de tam boy bir yedek lastiği bulunuyor Volkswagen Jetta'nın. Bu da rahatlık olacaktır kullanırken. Arka koltuklarda sunduğu alan. Bu otomobilin aks mesafesi 2 metre 65 santim. Üretildiği zaman da dahi 2 metre 70 santime bulan aks mesafelerine sahip bazı rakipleri vardı. Yani onlardan 5 santimetre daha kısa aks mesafesine sahip. Fakat mühendislik arkada gayet güzel diz ve baş mesafesi sunuyor. Hatta baş mesafesi konusunda biraz önce bahsettiğim sebeplerden dolayı güncel modellerin çoğundan da daha iyidir. Volkswagen Jetta köşeli bir tavan tasarımı sonuç itibariyle daha kullanışlı bir arka koltuk anlamına geliyor. Diz mesafesi dediğim gibi gayet güzel. Yaşam alanının ferahlığı vesairesi gayet iyi. Hazır şu ışıklarda dururken kokpite buradan devam edelim. Golf 6 kokpiti var burada gördüğünüz. Kalite anlamında bakarsanız yumuşak malzemeler mesela bol miktarda kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi ufak tefek süslemeler vesaireler. Kalite algısı hiç de kötü değildir bu otomobilin. Bu donanımlı versiyon, donanımsız versiyon çok fazla değişmez. Kuzey Amerika'daki versiyonları görmeniz lazım. Gerçekten de onlar bayağı bir farklı. Oradaki jet dalgasıyla buradaki jet dalgası en başta söylediğim sebeplerden ötürü farklı tasarlanmış. Burada da bu hal geçerli. Bu araçta mesela büyük bir dokunmatik ekran var ama bu dokunmatik ekran günümüzdeki dokunmatik ekranlar gibi öyle havalı grafiklerin gösterildiği vesaire bir ekran değil. Sadece büyük bir dokunmatik teyip ekranı aslına bakarsanız, böyle söyleyeyim, radyo ekranı diyelim. Multimedya özelliği de yok mesela. Sadece bir AUX girişi var bu otomobilin. Bunda da çok fazla bir şey bağlayamazsınız pek tabii ki. Sonuçta buradan radyo ayarlarını yapabiliyorsunuz. Eğer mesela telefonunuzdan, iPod'unuzdan vesairenizden, müzik çalarınızdan müzik dinliyorsanız onların ayarlarını yapabiliyorsunuz ve burada kısmi bazı ayarları yapabiliyorsunuz. CD çalar var mesela. Bugün artık bulunmayan bir donanım. CD'nizi takıp rahatça çalabiliyorsunuz. Klasik Volkswagen havalandırma kumandaları çok rahat kullanılır bunlar. Gözünüzü yoldan ayırmadan basit bir şekilde ısı ayarını mesela değiştirebilirsiniz. Artık dokunmatikler var biliyorsunuz. Böyle bakmamız gerekiyor. Biraz bazı düğmeleri küçük ama yine de çok rahat bir şekilde işlev gören bir klima kumandası var. Çok rahat okunabilen analog gösterge tablosu var. Ortasında küçük bilgi ekranı, rahatça pek çok bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Güzel saklama alanları var. Geniş kapı iç cebi var. Büyük şişeler için bile yeri var burada. Amerikalılığını belki biraz buradan gösteriyordur. Vites kolunun önünde yine güzel bir saklama alanı var. Tabii kablosuz şarj vesaire bulunmuyordu o zamanlarda. Zemininde bir plastik de bulunmuyor. Burada ses çıkartabilir. Vites kolunun arkasında iki tane güzel bardaklığı var. Bardaklıkların kıskaçları var. Yani geniş bardaklıklar bunlar ama dar bir şey koyarsanız da oraya onu sıkı sıkı tutabilecek kıskaçlar olması da güzel bir haber. Şöyle bir baktığınızda yani hiç de kötü değil aslında bakarsanız bu otomobilin kalite algısı Avrupalı modellerle çok rahat bir şekilde baş edebilecek standart bir Volkswagen aslında. Volkswagen Golf 6 ne sunuyorsa bu otomobil de onu sunuyor. Sürüşte farklılıkları hissedebiliyorsunuz ama motor seçenekleri yine Avrupalı Golf'ten geliyor. 1.2 litrelik TSI motor, 1.4 litrelik TSI motor ve 1.6 litrelik TDI motor. İlk ikisi benzinli, sonuncusu dizel motor.
Seçenekler arasındaydı bu otomobil ilk tanıtıldığında. Bu motorların tamamını 7 vitesli çift kavramalı, kuru kavramalı DSG şanzımanla birlikte satın almanız mümkündü. Manuel şanzımanların da bu arada geçişleri çok güzeldir, nettir. Debriyaj ayarları vesaireleri çok güzeldir. Eğer manuelle bir sorununuz yoksa rahat bir şekilde manuel şanzımanlı versiyonlarda tercih edilebilir. Buradaki DSG şanzıman 1.6 litrelik TDI motor ikisinin uyumu gerçekten çok iyi. Motor aslına bakarsanız pek o kadar parlak verilere sahip değil. 1.6 litrelik hacimden 105 beygir güç, 250 Nm tork alıyor. Çağdaşları 1.6 litrelik motordan artık 130 beygir üzeri güçler ve 300 Nm'ye yakın torklar, hatta 300 Nm'yi aşan torklar almaya başlamıştı. Ona rağmen Volkswagen bu seviyede kalmaya devam etti. Sonralarda motor gücü 120 beygire çıktıysa da mesela tork hiçbir zaman yükseltilmedi. Bir bildiği vardı herhalde Volkswagen'in. DSG şanzıman bu açıkları kapatabiliyor. Ataklık konusunda gerçekten de eğer DSG şanzımanla satın alırsanız ataklık konusunda bir eksiklik hissetmeyeceksiniz. İlk hızlanması olsun, ara hızlanmaları olsun, otoyol performansı olsun, bunların hepsinde çok rahat edeceksiniz. Ayrıca DSG şanzıman bu performans desteğine karşın yakıt tüketimine çok fazla katkıda bulunmuyor. Çok fazla yakıt tüketimini arttırmıyor ki bu şanzımanların, çift kavramalı şanzımanların en önemli özelliği budur. Soluksuz vites değiştirirler. Bir sonraki vites hazır bekletirler. Vites değişiminde hiç aktarma kaybı yaşanmaz. Dahası gücün aktarılması sırasında da bir manuel şanzıman kadar verimlidir bu şanzımanlar, otomatik olmasına rağmen. Bu nedenle zaten sıklıkla ya da yoğunlukla tercih ediliyorlar bu şanzımanlar ki durum aynen böyle. Bu 1.6 litrelik dizel motor da satın alsanız, 1.2 litrelik ya da 1.4 litrelik TSI benzinli, turbo beslemeli benzinli motorları da satın alsanız bu otomobil yüksek yakıt tüketimleri de karşınıza çıkmıyor. Tabii ki kullanımınıza bağlı. Tabii ki yüksek yakıt tükettirebilirsiniz ama eğer aradığınız şey tasarrufsa bu motorların hepsinden bunları alabiliyorsunuz. 1.2 litrelik motor bu arada 105 beygir güç, 1.4 litrelik TSI motorsa 122 beygir güç üretiyor. Bunları da belki not etmek lazım hazır şurada durmuşken. Sonuç itibariyle çok çok iyi motor şanzıman ikilileri satın alacaksınız. Ve performansla tüketimi de bir arada alabileceksiniz. Buradaki 1.6 litrelik dizel motor ve DSG şanzıman ikisi mesela o eskinin çok giden az yakan örneklerinden bir tanesi. Artık öyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Çok giderse çok yakıyor. Çok giden az yakan, nispi olarak az yakan, nispi olarak çok giden motor şanzıman ikililerinden bahsediyoruz. Otomobillerde günümüz emisyon normları bizi bu yöne itmiş durumda şu anda. Sürüşün diğer kısımlarına geçelim. Orada farklılıklar hissedilebiliyor. Mesela bu otomobille Golf 6 arasındaki en belirgin farklılık her türlü titreşimi burada çok daha fazla hissediyor olmanız. Yoldan gelen titreşimler, motordan gelen titreşim, bunların hepsini çok daha fazla hissediyorsunuz. Basit bir şekilde özetlemek gerekirse, net bir şekilde çizgiyi çekmek gerekirse Jetta'nın, bu 6. nesil Jetta'nın sürüş konforu hem bir önceki neslin sürüş konforundan hem de Golf 6'nın mesela sürüş konforundan daha geride kalır.
Çünkü titreşimleri size iletir. Çünkü darbe sönümleme yeteneği öyle çok da fazla değildir. Filtrelemelerde bazen tam beklediğiniz karşılığı alamayabilirsiniz süspansiyon sisteminden. Genel olarak baktığınızda Avrupalı üretimlerle ya da Avrupa için geliştirilmiş araçlarla, modellerle bu Kuzey Amerika pazarı öncelikli olarak geliştirilmiş modelin temel farklılığı sürüş kalitesinde, sürüş seçkinliğinde ortaya çıkar. O Volkswagen'in premium vari hissini bu araçta alamazsınız. Buna karşılık çok güzel ayarlanmış bir direksiyon sistemi. Yine burada da bulabilecekleriniz arasında. Genel olarak mesela tutunma karakteri oldukça iyidir otomobilin. Burnuna sadık bir otomobildir. Golf 6 ile yine kıyaslanmaz tutuşu konusunda ya da Avrupalı hatchbacklerle kıyaslanmaz. Bazı Avrupalı sedanlarla da kıyaslanmaz. Ama ne olursa olsun size beklentinizi verir. Çok gurme işi bir sürüş arıyorsanız eğer bu otomobilden onu bulamazsınız. Bu kadar herhalde basit bir şekilde anlatabilirim. Bunun dışında donanımları, fiyatları, vakti zamanında donanım listesi pek öyle kabarık değildi. Hiçbir zaman çok kabarık olmadı. Evet, çok donanımlı versiyonlar ara ara piyasaya sunuldu. Onları bulmak çok rahat olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Makul seviyede yine filo müşterilerini mutlu edecek kadar ama bazen parakende müşterilerini tam mutlu edemeyecek kadar donanımlar sunuldu diyebiliriz. Ya da donanımları satın almanız gereken, donanımlara karşı ödemeniz gereken bedeller çok yüksek olduğu için daha çok orta donanımlar tercih edildi bu otomobiller satılırken. Günümüzde de bulacaklarınız bunlar. Mesela şu içinde bulunduğum araç, bu büyük ekran pek işlevli bir ekran değil ama hani büyük ekranınız var mı? Var, evet. Belki oraya başka bir şey takmayı düşünürseniz işe yarayacaktır. Çift bölgeli otomatik kliması, otomatik iç sirkülasyonu var mesela. Yani iç sirkülasyonu dışarıdaki havanın durumuna göre ve kabindeki havanın durumuna göre kendisi ayarlayabiliyor. Böyle donanımlar satın alabiliyorsunuz. Otomatik yanan farları var. Otomatik mesela silecekleri var vesairesi vesairesi. Çok öyle kabarık bir donanım listesi değil ama yine de iyi bir donanım listesi diyebiliriz. Bu otomobili Otoshops'tan mesela satın alırsanız deneme şansınız oluyor. Bu deneme şansı çok çok önemli ve değerli. Mesela DSG şanzıman iyi çalışıyor mu? Bunu kısa bir test sürüşünde anlayamazsınız ama 14 gün boyunca bu otomobili kullanıp kayıtsız şartsız, sorgusuz sualsiz bu otomobili iade edebilirsiniz. Mesela DSG'sinde bir sorun varsa bu otomobili iade edebilirsiniz. Ya da garanti yaptırabilirsiniz. Ek garanti yaptırabilirsiniz aracınıza. Bu da iyi olabilir. Hem motorların hem de şanzımanın sizdeki potansiyel sorun çıkarma olasılıklarına karşı bir garanti olabilir. Otoshops size bu hizmeti de sunuyor. Bir kurumsaldan otomobil satın almanın en iyi özelliği budur zaten. Bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Kurumsal bir firmadan satın alım yaparken. Sonuç itibariyle kendinizi birazcık garantide tutmanızın iyi olabileceği bir otomobilden bahsediyoruz. Eğer ki her şeyi düzgün çalışıyorsa bu otomobilin size çok çok iyi hizmet edecek.
Piyasada bulunabilecek şu anda mevcut satışta olanlar da dahil, bütün paketten ve ödeyeceğiniz bedeli de dahil ediyorum buna. Yeni otomobiller malumunuz biraz pahalılar. Burada biraz daha düşük bir fiyat etiketi var. Bütün paket olarak bakarsanız da hiç de kötü değil gerçekten de. Geniş bir bagaj, geniş arka koltuklar, kullanışlı ve makul kalite sunan bir kokpit, iyi motor şanzıman ikilisi, her şeyi düzgün çalıştırırsanız eğer hiç de sorun olmayacak bir otomobilden bahsediyoruz. O zaman sonuca bağlayacak olursak Volkswagen Jetta için güzel bir aile otomobili her şeyden önce. Aradığınız şey düşük tüketimse, bununla birlikte performans da almak istiyorsanız gayet iyi kombinasyonlar sunuyor size, gayet iyi ikililer sunabiliyor size. Volkswagen Jetta ikinci elde ilginç bir seçenektir. İyi bakmanız lazım. Alacağınız yere dikkat etmeniz lazım. Kurumsaldan alırsanız, Otoshops gibi bir yerden alırsanız biraz daha rahat olabilir. Buna bence dikkat edin derim. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sağlıcakla kalın. Salgın konusunda ne yapıyorsanız yapın. Size kalmış artık o kısımlar. Benim söyleyecek çok bir şeyim kalmadı bu konuda. O zaman bay bay.